Half-Life serisi oyun sektörü için bir mihenk taşı olmasının yanı sıra birçok oyun severin, belki aramızda da favorisi olanlar vardır. Favorisi ve en sevdiği serilerden bir tanesi durumunda. doksan sekiz yılında çıkan ilk oyun özellikle sahip olduğu dinamikler, yapay zeka sistemiyle F P S türünde yeni kapıları da açmıştı diyebiliriz ve Sierra firması tarafından dağıtılmıştı. Peki ama kütüphanesinde Half-Life gibi önemli bir oyun olan ve bunun yanı sıra farklı yapımlara da imza atan ve bir dönem oyun sektörünün zirvesinde diyebileceğimiz Sierra firması nasıl oldu da iflasa sürüklendi? Şimdi çayınızı kahvenizi alın çünkü bu videoda Sierra firmasının hikayesine bakacağız. Video açılışını nostaljik bir girişle yapalım. Bu logoyu eminim birçoğunuz, es-, özellikle eski oyuncular hatırlıyordur. Bir dönem aldığınız birçok oyunun açılışında Sierra imzasını, yani bu videoyu görüyorduk. Takvimler iki bin sekiz yılını gösterdiğinde ise Sierra maalesef iflas bayrağını çoktan çekmişti bile. Sierra için aslında her şey bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında başladı. O dönem I B M firmasında bir programcı olarak çalışan Ken Williams sadece yirmi beş yaşındaydı. Karısı Roberta ise Apple iki bilgisayarlarda oldukça popüler olan Text Adventure dediğimiz oyunlarla zaman geçiriyordu. Burada bir parantez açıp Text Adventure, e, türünden kısaca bahsedelim. Çünkü bu oyunlar sadece diyaloglarla ilerleyen ve bir senaryo üzerine kurulu olan bir oyun türüydü diyebiliriz. Bu türü görsel olarak da zenginleştirme fikri aslında Williams çiftini online sistem kuruluşuna götürdü diyebiliriz. Şirket bin dokuz yüz seksen iki yılına gelindiğinde ise Sierra Online ismini almıştı. O dönem Apple iki bilgisayarlar için çıkardıkları Mystery House, Wizard and the Princess ve Crossfire gibi oyunlar ile kısa sürede yükselişe geçen bir firma oldular. Örneğin firmanın ilk oyunu Mystery House sadece üç ayda geliştirilmişti arkadaşlar. Bu oyun aynı zamanda grafikleri olan ilk macera oyunu olarak oyun sektöründeki tarihinde yerini aldı. Çok kısa bir süre içerisinde on beş bin adet satarak büyük bir çıkış yaptı. Firmanın bu dönem çıkardığı bütün oyunlar arasında Text Adventure türüne sadece monokrom görsellik ekleniyordu. Öyle ki oyunlara baktığımızda ekranda görmüş olduğunuz gibi sadece çizimlerden oluştuğunu görüyoruz. Alt tarafta ise klasik Text Adventure türünün genel dinamikleri olduğu gibi korunmuş durumda. bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde Sierra için her şey yolunda gidiyordu ve firma on iki buçuk milyon dolarlık satış yapmayı başarmıştı. Bu çıkış sonrasında Sierra artık dünyanın en büyük on ikinci yazılım geliştirme firmasıydı. Commodore çıkışı her ne kadar bilgisayar oyunlarına negatif oranda etki etse de seksenli yıllarda Sierra'nın yükselişi bu duraklama dönemi sonrasında devam etti. Bu yükselişin en büyük pay sahipleri King's Quest, Space Quest ve zampara bir adamın maceralarını anlatan Leisure Suit Larry olmuştu. Öyle ki Leisure Suit Larry in the Land of the Lounge Lizard oyunu bin dokuz yüz seksen yedi yılının en iyi macera oyunu bile seçilmişti.
Sierra'yı bu kadar başarılı kılan ana etken aslında ilkleri yapmasının yanı sıra o dönemin yelpazesini de geniş tutmasından kaynaklanıyordu. Yani King's Quest'e baktığımızda fantastik bir macera oyunu sunmuştu oyunculara. Larry ise daha önce belki de deneyim edilmeyen bir maceraya sahipti. O dönem Jim Walls isimli emekli bir otoban polisiyle arkadaş olan Ken Williams, onun deneyimlerinden yola çıkarak Police Quest serisini bile hayata geçirmişti. Aslında genel yelpazeye baktığımızda gerçekten de farklı fikirlerin ve farklı yapımların, farklı daha doğrusu maceraların Sierra bünyesinde toplandığını söyleyebiliriz. King's Quest beş ile Sierra doksanlı yıllara da hızlı bir giriş yaptı. Bu oyun firmanın beş yıl boyunca en çok satan oyun olmayı başardığı gibi toplamda beş yüz binden fazla satmış ve birçok ödülü de beraberinde getirmişti. Tarihler bin dokuz yüz doksan bir yılını gösterdiğinde ise online tabanlı The Imagination Network, Doktor Brain ve Gabriel Knight serisi ile bu büyümede devam etti. Sierra artık mevcut kabuğuna sığmıyordu.
How much would you give me for it, Bruno?
Yine oyunlar üzerine çalışan Broderbund firması ile birleşiminden sonra artık yeni bir bina ihtiyacı doğmuştu. Bunun sonucunda firmanın merkezi Washington'a taşındı. Kaliforniya'da bulunan eski merkez ise firmanın oyun geliştirme stüdyolarından biri olarak yoluna devam etti. Bu stüdyo adını daha sonradan Sierra Yosemite olarak değiştirecekti. bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde seksen milyon doları aşan satışı ile Sierra artık oyun sektörünün de lideri durumundaydı arkadaşlar. Bu dönem Japonya'da eğlenceli yazılımlar geliştirmek üzere bir firma olan Pioneer ile ortaklığa bile gidildi. Hani hepimizin şu müzik setlerinden aşina olduğumuz ve eskiden belki de birçoğumuzun aracında, babasının aracında yer alan Pioneer, e, teyip markasından bahsediyorum. Yine doksan beş yılında firmanın o dönemki en büyük projesi olan Phantasmagoria piyasaya çıktı. Oyunun almış olduğu yorumlar karışık olsa da bir milyon satış rakamını çoktan geride bırakmıştı bile. bin dokuz yüz doksan altı yılı Sierra için oldukça önemli bir tarih. Bu yıl birçok alanda faaliyet gösteren C U C International firması ile görüşmelere başlandı. Tam rakam açıklanmasa da C U C bir buçuk milyar doları Sierra'yı satın almak için gözden çıkartmıştı. Yapılan görüşmeler sonucunda Sierra satıldı.
Fakat Ken Williams satışı gerçekleştirirken kendisinin başkan yardımcısı olmasını ve Sierra C E O'su olarak görevine devam edeceğini şart koşmuştu. Ayrıca Williams yine Sierra'nın geliştirme süreçlerinde ilk söz sahibi de olacaktı. Satın alma evresinden iki ay sonra C U C bir karar aldı ve Eylül bin dokuz yüz doksan altıda C U C Software firmasını kurdu. Bob Davidson'ın C E O görevi üstlendiği bu firmanın ana görevi bu konuda işlev gören alt firmaların aslında bir çatı altında toplanmasıydı diyebiliriz. Bu firmalar arasında Sierra dışında Davidson, Knowledge Adventure, Griffin Software dışında hepimizin yakından tanıdığı Blizzard firması da bulunuyordu. Burada aslında C U C firmasının zamanında ne kadar stratejik atılımlar gerçekleştirdiğini ama ileriyi çok net bir şekilde göremediğini de görüyoruz. Çünkü Blizzard'ın şu anki konumu bildiğiniz gibi gerçekten de çok üst seviyede ve oyun sektörünün en büyük firmalarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Tarihler Kasım bin dokuz yüz doksan altıyı gösterdiğinde ise oyun sektörünün mihenk taşlarından bir tanesi olacak Half-Life için görüşmeler başlamıştı. Valve firmasının kurucuları ile bir araya gelen Ken Williams, Half-Life yayın hakları konusunda yapılacak anlaşmanın da ilk adımlarını doksan altı yılında atmıştı. Yine aynı yılın sonunda C U C H F S Incorporated ile güçlerini birleştirdi. İki şirket bunun sonucunda Cendant Corporation'ı kurdu. Artık Sierra yüzden fazla ülkede faaliyet gösteren ve toplamda kırk binden fazla çalışanı olan bir gruba bağlanmıştı. Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide Half-Life ilk kez E üç fuarında boy gösterdi. Oynanış dinamikleri dışında animasyon ve yapay zeka konusunda da önemli atılımlar gerçekleştiren oyun bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya çıktı ve tabiri caizse her şeyi değiştirdi. Half-Life oyunu çıktığında büyük bir başarıyı da beraberinde getirdi ve hem oyunculardan hem kritiklerden hem de eleştirilerden tam puan almayı başardı. Ki zaten videonun başında oyun sektörü için ne kadar önemli olduğunu, ne kadar farklı kapılar açtığını da söylemiştim. Yani hesapladığımız zaman dile kolay aradan yirmi iki yıl geçmiş arkadaşlar ve hala en iyi F P S oyunu diye sorsam, ya özellikle yaşı yeten oyunculara baktığımızda eminim birçoğunuz Half-Life serisini gösterecektir diye tahmin ediyorum. Hatta bazılarınız direkt olarak Half-Life biri bile, e, bu konuda ön plana çıkarabilir. Yani oyunun hala gelmiş geçmiş en iyi oyunlar listesinde bile üst seviyelerde olması, üst sıralarda olması ne kadar başarılı olduğunu da gösteriyor bence. Half-Life çıktığında ise Sierra'da bazı sallantılar meydana gelmeye başlamıştı bile. Oyunun çıkışından bir yıl önce Bob Davidson görevinden istifa etti ve yerini Chris McLeod'a bıraktı. Çok daha öncesinde ise Ken Williams iplerin kopacağını hissetmeye başlamıştı bile. Satın alma sonrasında uzun bir süre Sierra'ya liderlik etmek için yazılım bölümünde kalsa da alınan bazı kararlar onu hayal kırıklığına uğratmaya başlamıştı. Firma Larry başta olmak üzere Sierra'nın geçmişteki bazı önemli I P'lerini küçümsemeye başlamıştı. Nitekim Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde, yani tam da Half-Life gibi bir oyunun çıktığı yıl, çıktığı ay Ken Williams C U C'deki görevinden ayrıldı.
Zaten tepetaklak gitmeye başlayan bu süreç bin dokuz yüz doksan sekiz yılında C U C'de patlak veren dolandırıcılığın ortaya çıkması ile adeta olaya tuz biber ekti. Patlak veren kriz sonrasında Cendant bilgisayar eğlence birimlerini satma kararı aldı ve Sierra'nın da bağlı olduğu birim Kasım doksan sekizde Paris merkezli Havas S A firmasına satıldı. Yaşanan bu değişim ve yeni satın alımlar aslında Sierra için tehlike çanlarının çaldığını da gösteriyordu. Şubat bin dokuz yüz doksan dokuza gelindiğinde Sierra yeniden yapılanma kararı aldığını duyurdu. Firmanın ilk ortaya çıktığı Kaliforniya'daki Yosemite stüdyosu da dahil olmak üzere şirkete bağlı olan geliştirme stüdyoları kapatıldı, önemli projeler iptal edildi. Daha önce alınan stüdyolar tekrar satıldı ve toplamda iki yüz elliden fazla çalışanın iş akdine son verildi. Sonrasında Relic firması ile Homeworld gibi oyunlara imza atılsa da Sierra bu virajı hiçbir zaman sağlam dönemedi arkadaşlar. Sierra çatısı altında daha önce yapımcı görevi gören birçok deneyimli isim Codemasters firması başta olmak üzere oyun sektöründeki farklı firmaların çatısı altında yollarına devam ettiler. Dahası yapılanma sürecinde yüzden fazla kişi daha işten çıkartıldı. Bu denli büyük bir kan kaybından sonra Sierra için oyun yapmak artık neredeyse imkansız bir hale gelmişti. Bunun sonucunda firma bin dokuz yüz doksan dokuz yılı itibariyle bağımsız stüdyoların dağıtımcısı olarak görev almaya başladı diyebiliriz. iki binli yıllara gelindiğinde ise yapılan anlaşmalar sonrasında Havas, Vivendi Universal olarak adlandırıldı. Bu süreçler firmadaki kan kaybını önleyemedi ve Sierra'nın da bağlı olduğu bu oluşumdan daha fazla işten çıkartma haberleri gelmeye başladı. Şirketin adı değişti, yeni Larry oyunları geliştirildi. Sonrasında NASCAR serisi ve Homeworld iki gibi oyunlarla ufak çaplı başarılar elde edilse de Sierra için parlak günler artık çok geride kalmıştı.
Three rings for the elven kings under the sky.
Sonuçta doksanlı yılların sonu ve özellikle iki binli yıllar Sierra için oradan oraya sürüklenmekle geçti diyebiliriz. Yapılan el değiştirmeleri, ufak çaplı oyunlar derken Activision firmasının Vivendi'yi satın alması ile tabuta son çivi de çakılmış oldu. Vivendi ve Sierra tarafından yapılan birçok oyun diğer geliştirici stüdyolara satıldı, kaydırıldı. Tüm bu çöküş döneminin ardından iki bin sekiz yılına gelindiğinde ise Sierra'ya tamamen veda ettik. Activision her ne kadar iki bin on dört yılında firmayı yeniden ayağa kaldırmaya çalışsa da bunda pek başarılı olamadı. Gördüğünüz gibi bir dönemin lideri olan, oyun sektörünün zirvesinde yer alan Sierra'nın çöküşü de yükseliş kadar sert olmuş. Bu kadar başarılı bir firmanın iflasa doğru sürüklenmesi gerçekten de akıl alır gibi değil. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın ve farklı firmaların hikayelerini, e, duymak istiyorsanız yine yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli oyunlar.